İyi akşamlar herkese. Bu akşam sizlere TAU kodlu BIST Banka Endeksi hisse senedi T L hisse senedi yoğun fonundan bahsedeceğim. Bakın, özellikle son bir ay getirisine bakalım. yüzde yirmi, üç ayda yüzde elli bir nokta doksan üç, altı ayda yüzde yüz bir nokta kırk beş ve son bir yılda yüzde iki yüz doksan sekiz buçuk, yüzde üç yüz yani. <clears throat> Şuna geleceğim. Ben zaten bu fonu aşağı yukarı üç buçuk dört ay civarında iki ay önce tekrar söyledim. Bir yayın yaptım zaten ve özellikle demiştim ki bakın, keza seçimden sonra banka endeksi fonları veya banka, e, banka hisseleri yukarı çıkabilir ve büyük ihtimalle çıkacak dedim. <clears throat> Çünkü e, insanlar gerçekten bakın bankalarla o kadar fazla gidip geliyor ve e, işlem yapıyor hareket halinde ki çok ciddi bir döngü var. Krediler patlamış durumda. yüzde beşlerle kredi çekiliyor. yüzde beş buçuk altılarla. İnsanların geçim sıkıntılarından dolayı artık bu faizleri gözünün görmediği bir döneme girmiştik biz zaten. Ve şu an devam ediyor. Aslında e, bundan dolayı da bankalar kar ettikçe kar ediyor. Bilançolar uçuyor gidiyor. Ve bunun da karşılığı olarak hisse ve fonlara bu kazançlar yansıyor. <clears throat> Şimdi bakalım. İçerisinde yüzde seksen dokuz nokta on iki oranında hisse senetleri var. Ve yüzde dokuz nokta yetmiş dört oranında da takas bank para piyasası var. Küçük oranda da burada yüzde bir on dört olarak da vadeli işlemden nakit teminatları var. Şimdi içerisindeki hisseleri inceleyelim bakalım. Neler varmış bakalım. Şimdi Akbank var. yüzde yirmi yedi nokta kırk ağırlığında ve bugün yüzde sıfır nokta kırk beş bir artış yapmış. İş Bankası'nın banka kısmı var. yüzde yirmi üç nokta elli yedi. Yapı Kredi var. Dünkü ve bir önceki bu haftaki özellikle yükselişinden sonra düşüş evresinde şu anda bakın dört altmış altı. Yani bugün düştü aslında öyle söyleyeyim net olması için. yüzde yirmi iki otuz bir ağırlığı var. Garanti Bankası tam yüz T L fiyatı şu anda ve yüzde on iki otuz dört ağırlığı var. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası yüzde üç yirmi dört ağırlığı var. Vakıfbank var. yüzde iki seksen dört ağırlığı var. Halk Bankası var. yüzde iki yirmi dört ağırlığı var. Albaraka Türk var. yüzde sıfır seksen beş ağırlığı var ve son bankada Şekerbank. Bu da yüzde sıfır nokta altmış sekiz.
Şimdi özellikle ve özellikle burada şunu söyleyeceğim. Kendi edindiğim tecrübe, deneyim, e, elde ettiğim kazançlar, kayıplar sonucundaki tecrübemiz bana diyor ki, özellikle videom vardı ya, bu dönemde hisse alma, fon al diye. Bakın, banka endeksi fonları uzun vadede alınıp unutulabilecek bir fondur. Faiz kararları, şunlar bunlar, ya Yapı Kredi kaç paraydı biliyor musunuz? Ben aldığımda üç liraydı. dokuzdan ben sattım. Bakın şu an kaç katı olmuş mesela, değil mi? Bundan dolayı uzun vadede satılmayacak hisselerden birkaçı mesela Yapı Kredi, banka, aslında banka hisseleri daha doğrusu. İşte burada Yapı Kredi benim favorim, yine Akbank, İş Bankası, bunlar da vardı. Akbank yoktu ama İş Bankası vardı. Hatta bir dönem hatırlıyorum yani iki lirayken falan Albaraka Türk almıştım. O bile üç katı yapmış yani. Şekerbank mesela bir dönem biliyorsunuz manipülasyonlar vardı. O dönemde bende yine vardı. <laughs> Ee, çok da güzel para kazanmıştım. yüzde on yüzde on gidiyordu. <clears throat> Sonra bir bıraktılar aşağı doğru, herkes tepe taklak oldu. Yani şunu demek istiyorum aslında. E, hisse senetlerinde uzun vadeli olacağız tabii ki doğru. Alacağız, toplayacağız. Favori hisselerinizden seçin, toplayın. Bunlar alınır. İşte Doğuş Otomotiv, Doğuş Otomotiv dedim. Mesela bugün ne yaptı bakalım. Bir ara yüzde üç küsürdü yani. dört yüzlerden çünkü döndü. Şimdi şöyle söyleyeyim size. E, yüzde iki elli bir artmış. Özellikle favori hisselerinizin dışında arkadaşlar fon alın, fon toplayın. Bakın beni sizler fonlarla tanıdınız. Ben son dönemdeki ağırlığımı evet hisseye vermiştim yatırım olarak. Fakat bir karşılaştırma yaptım. Ve ben bunları realize ettim. Hadi bakalım size sürpriz olsun. Yani tabii ki de farklı bir planım olduğu için e, hisselerimi sattım. Fonlarımın da belli bir kısmını sattım. Fakat burada ben o kadar güzel bir e, fon sepeti yapacağım ki ve bunu da sizlere canlı yayında beraber yapacağız zaten. Onları da alacağım. Aldıktan sonra da aldım diye bir yine Instagram'dan falan story paylaşırım. Sorun değil. Yani inanmayanlar varsa eğer diye söylüyorum. E, bundan dolayı da sizler işte bir banka endeksi fonu olabilir. Bulundurun derim. Benim kendi hani öneri olarak değil tabii ki de ben olsam böyle yapardım anlamında. Bunun haricinde işte yabancı fonlarda teknoloji fonları çok önemli. En az bir tane olması lazım. İki etti mi? Hisse fonlarından da örnek veriyorum. Yastı, Sastı, isterseniz T I üç hisselerinize çakışmıyorsa bir tane de yanına böyle bir full hisse senedi fonu.
E, eklediğimiz zaman <clears throat> bakın altı tane, yedi tane. Boş verin su fon sepeti fonunu. Yok alternatif enerjiymiş, bilmem neymiş. Ha, jet fonu belki aylık işte üç yüz beş yüz alınabilir. iki yüz lira, yüz lira. <clears throat> Çok problem değil ama yani mesela aldık aldık aldık. on bin ondan var, yirmi bin, elli bin, kırk bin var var var. bin lira da bundan almışım. Ben olsam öyle almazdım yani. O yüzden verimli bir kazanç elde etmek istiyorsak ve gerçekten güzel para kazanmak istiyorsak böyle yatırım yaptığımız fonları çok abartmayacağız sayısını. Seçeceksiniz dediğim gibi. Yani ama aylık olarak da alacaksınız. Bakın elinizdeki parayı koydunuz ama aylık olarak da ya zaten benim burada fonum vardı. İşte ben gidip de maaşımdan bir iki bin lira, bin lira almayayım. Böyle bir şey yok. Alacaksınız ki orada siz aslında her fiyattan almış olacaksınız. Ha ne oldu mesela? Örnek veriyorum. Diye biz parayı koyduk. Mesela bir I C Z fonu. Bakın I C Z fonu yüzde doksan karları gördü değil mi? Gördü. Şimdi bu durumda satan oldu, satmayan oldu. E zaten altı ay daha, bir yıl daha sabreden yine parayı katlayacaktı. O yüzden de yüzde yetmiş, seksen, doksan kar yapan bir fonu işte elli bin lira koydum, on bin lira koydum, yüz bin lira koydum. Hani belki on bin çok problem değil de elli bin lira, yüz bin lira koydum. Yine alayım. Orada belki almayabilirsiniz hani maliyetle alakalı. Ama tabii ki tercih sizin bu arada. Bir şey diyemem. Ya burada düştüğü zaman toplayacağız. Fon kısmında maalesef bu kadar bu gerçekçi olmayabiliyor. İşte fon düştü alayım. Tamam mı? O düştü. E sen talimat vereceksin. Ertesi günü geçecek falan. O günkü fiyatı ne olacak? Hisselerin durumu ne? Bunları bilemediğimiz için o yüzden zaten hani alalım, alalım, alalım. Satmayalım. <laughs> Al, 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 satma. Çok önemli bir durum. Benim kendi şahsi fikrim bu. İşte banka hisselerinde mesela örnek veriyorum. Burada ben çok bekledim arkadaşlar. otuzlardayken, otuz birlerdeyken bekledim. Şöyle bir yirmi ikilere, yirmi üç, yirmi beşlere gelseydi ben Yapı Kredi alacaktım bu arada. Ha otuz dedik, otuz bir dedik, gelmedi, düşmedi. Yani alamadık. otuz altıya geldi. Bundan dolayı da benim şahsi fikrim şu mesela, ben burada bir tane banka hissesi alsam Yapı Kredi alırdım yani. Yani net. İş Bankası belki Akbank ama ben direkt Yapı Kredi alırdım. Konuyu kapatırdım yani. Ağzınıza sağlık diyor. Siz Ahmet I, E, Y, H, O, o ne ya? İnceler misiniz? Büyük tokat yedim de diyor. Bakarım. Fon portföyünüzü yakın zamanda paylaştınız mı? Yakın zaman değil aslında. Uzun zaman önce paylaşmıştım. Hocam demiş, yeni fon alacaklar için fon önerileriniz nelerdir diyor. Yani şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi az önce anlattıklarım zaten geçerli. Uzun vadede ufak ufak alabilirsiniz. Yani kilit hisseler, kilit fonlar var ya, onları işte saymıştım aslında.
İyi yayınlar hocam diyor. Ben iyi kar aldım diyor Tau'dan. Keşke satmasaydım diyorum ama onun yerine düşükten T T ve Y A S aldım. İnşallah onlarla kazanacağız. Olabilir de yani ben demek istediğim şu. Yani yüzde üç yüz kar aldın, satabilirsin. altı ayda yüzde yüz olabilir. Ama yüzde yirmi, otuz, kırk kar aldım diye satmak da bence doğru değil ya. Hocam her ay düzenli yirmi beş binlik fon alıyorum. Yaklaşık yirmiye yakın fon oldu diyor. Hepsini seviyorum. Hepsi çocuklarım gibi diyor. <laughs> Süper ama işte burada getiri e, kısmındaki efektif karşılığı zayıf olabilir yani söyleyeyim. Bende de işmen var diyor Sinem Hanım. <laughs> Süper. Bio için söz vermiştiniz. Bir de I H K'yı tek hisse olarak alsak ne dersiniz diyor. Bio. Bio'yu unuttuk vallahi ya, kusura bakmayın. Yazalım şuraya bio diye. Arkadaşlar kafam çok yoğun olduğu için bu ara kusura bakmayın. <coughs> Hocam on altı yaşındayım. Sizce portföy dağılımı nasıl olmalı? Uzun vade için hisse senedi topluyorum. iki yıldır şu an fonlara fon yatırımına başladım diyor. Söyledim işte. Bakın Enver Bey demiş. Yas, S A S, Yay olabilir. T A U mesela dört tane zaten benim söyledim işte A F T, Yay fark etmez. İşte T I üçler, A F T olabilir yani Yay. Bu şekilde yani zaten olay belli, net. Yani yirmi yirmi beş tane fonu almak tabii şu anda mantıklı değil. Bazen paraya göre şimdi adam gitti mesela bir milyon lira para koyacak. beş tane fon almaz mesela belki de. Alan vardır, iki tane alan vardır ama yani ama işte burada ya yatırılan paraya göre adet. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte <laughs> anlamında. Ee, devalüasyon sizce hangi ay diyor? Bilmiyorum. Yani soru işareti var burada. Hocam siz de altın gibi fonları bulup inceliyorsunuz diyor. Hakikaten güzel fonlar deyip alıyoruz. I H ve B S T gibi. Evet. B S T favori zaten. Güzel. I H de iyi. Benim işim bu. <laughs> İşimiz bu yani. Evet. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız bir de bir beğeninizi alırım. Hatta abone olmayanlar varsa bir de abone olmanızı isterim. Aynı zamanda e, başka ne diyecektik? Çok bir şey söylemek istemiyorum şu anda. Yarınız bugününüzden daha iyi geçsin. Güzel bir sohbet eşliğinde video oldu yine. Çok beğendim ben de aynı zamanda. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.